La ilahe illallah.
iki bin üç yılında talebelerle beraber Şam'da kalırken on on beş talebe kalıyorduk bir evde. Bizim bir tane hocamız vardı. Hocamız okul derslerinin haricinde haftada iki veya üç akşam bizim evimize gelir. Bize tefsir dersi yapar, Arapça noktasında yardımcı olur, fıkhi konularda aklımıza takılan şeyleri cevaplandırır. Hakikaten ilmi anlamda bize son derece yardımcı olmaya çalışırdı. Bu hocamız Türkiye'yi çok iyi tanıyor, cemaatleri iyi biliyor, hocalarla içli dışlı, yani Türkiye'deki meşhur hocaların hemen hemen hepsini çok iyi bir şekilde tanıyan bir hocaydı. Beraber kaldığımız arkadaşlardan bir tanesi de yine Türkiye'nin meşhur hocalarından bir tanesinin talebesiydi. Bu hoca yazmış olduğu kitaplarda aynen bizim anlattığımız şeyleri anlatıyor. Tevhidi hakikatleri çok net bir şekilde dile getiriyor. Yani kitaplarını okuduğunuzda zannedersiniz ki Seyyid Kutup yazmış. O kadar tevhidi net bir şekilde dillendiren bir hoca. Ama hayatına baktığınızda, fetvalarına baktığınızda, tavırlarına baktığınızda bizim şirk dediğimiz şeyleri çok net bir şekilde yapıyor, yapılmasına fetva veriyor. Şimdi o arkadaşımız bu ikilemi, bu dilemmayı anlayamıyor. Yani hocanın yazdıkları başka, yaptıkları başka, kaleme aldıkları başka, söyledikleri başka. Bu ikilemi çözemediği için bir akşam o bize gelen hocaya şöyle bir soru sordu. Hocam dedi, yani bu hocaları ne yapacağız? Yazdıkları başka, amel ettikleri şey başka. Kitaba döktükleri şey başka, fiiliyatları başka. Yani biz bu hocaların yazdıklarına mı inanacağız, yoksa bunların eylemlerine mi inanacağız? Hangisini dikkate alarak bunlar hakkında hüküm vereceğiz? Yani bu nasıl bir ikilem? Böyle deyince o hoca vallahi bence mükemmel bir tespitle meseleyi çok güzel bir şekilde tahlil etti. Dedi ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında Ümeyye bin Ebi Salt diye bir şair varmış. Bu şair neredeyse kendisine peygamberlik geleceğini düşünüyormuş. Yani o kadar Allah'a bağlı, o kadar dindar, o kadar kendisini Allah'a yakın hisseden birisi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde ise ona iman etmemiş. Fakat günün birinde Allah Resulüne bu adam sorulduğunda Resulullah onun için demiş ki "Kad amene şi'ruhu ve kefere kalbuhu" veya velem tu'min nefsuhu. Şiirleri iman etmiş, kendisi iman etmemiş bir adamdır. Şiirleri iman etmiş, kendisi iman etmemiş bir adamdır. Senin bahsettiğin bu hocalar da kardeş dedi, kitapları iman etmiş, kendileri iman etmemiş adamlardır dedi. Allahu Ekber. Yani bence Hoca Efendi vallahi öyle güzel bir tespitle meseleyi çözdü ki, öyle mükemmel ilmi bir tahlil ortaya koydu ki, mesele bence ancak bu kadar güzel anlatılabilirdi.
Bugün gerçekten yani hocalar, piyasada bilinen, meşhur olan, insanlara yön veren hocalar yazdıklarında hakikatleri yazabiliyorlar. İş kitap telif etmeye geldiğinde hakkı söyleyebiliyorlar. Ama uygulamaya geldiğinde, icraata geldiğinde, fiiliyata geldiğinde tam zıttı bir istikamette yol çizebiliyorlar. İşte bugün şahit oluyoruz yani. Meşhur hocalardan bazıları ki herkes biliyor yani bunların kim olduğunu. Sorduğunuz zaman adam demokrasiyi reddediyor. Adam bunun şirk olduğunu söylüyor. Adam hakimiyetin Allah'a ait olması gerektiğini her fırsatta dile getiriyor. Ama günü geldiğinde adam demokrasiyi desteklemekten, desteklenmesi gerektiğini söylemekten çekinmiyor. Vallahi senin yazdıkların iman etmiş ama sen iman etmemişsin.
Vallahi senin yazdıkların iman etmiş ama sen iman etmemişsin.
Yine mesela adam güya selefilerin, ki biz onlara telefi diyoruz, bunların en meşhur hocası kitapları baştan sona bugünkü kabirperestlerin şirklerini reddeden cümlelerle dolu. Neredeyse bütün çıkartmış olduğu kitaplar bunların şirklerini anlatıyor. Ama bakıyorsunuz fiiliyata geldiğinde Allah rahmet etsin iyi bir adamdı. Yahu sen bu adamların yaptıklarının şirk olduğunu söylüyorsun. En büyük şirk bunların şirkidir diyorsun. Ama baktığın zaman fiiliyatta sen bu adamlara rahmet okuyorsun. Vallahi senin yazmış olduğun başka, söylemiş olduğun başka, icraatın başka. Senin kitabın iman etmiş, tevhidi anlatıyor.
Senin kitabın iman etmiş, tevhidi anlatıyor.
Ama sen iman etmemişsin.
Ama sen iman etmemişsin.
İnanın kardeşlerim, hocaların mesuliyeti çok büyük. Bugün insanlara yön veren hocalar Allah katında paçayı kurtaramayacaklar. Çünkü insanları yanlış yere kanalize ediyorlar. Hakkı yazıyorlar ama icraatları hakka zıt olduğu için insanlar ikilem içerisinde kalıyor. Yazdıklarına mı inanacaklar, yaptıklarına veya yapın dediklerine mi inanacaklar? Böyle olduğu için insanlar dalaletten kurtulamıyorlar. Oysa hocalara düşen yazdıklarıyla fiiliyatlarının aynı olmasıydı. Vallahi bu bir hocanın en öncelikli sorumluluğudur. Ama maalesef bugün hocalar bu dediğim şeyden çok uzaklar.